Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber nene oyunu oynayacaktık ve ben aşağıya düştüm.
Give me them cookies back.
Bir dakika arkadaşlar.
Give me,
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık ve devam ediyoruz. Neneden zar zor atlattım bu arada, videonun seyrini söylemedim acele çünkü beni takip edin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nene oyunu oynayacağız. Yani neneden kaçış oyunu oynayacağız. O zaman oyunumuza başlayalım. Videoyu durdurdum iki dakikamı çünkü korku korku yaptım. Yani. İnanın öldüm. <laughs> Öldüm. Buradan ay az daha ölecektim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geçersem bir dakika. Evet arkadaşlar oyunumuza başladık. iki dakikalığına da videoyu durdurdum çünkü getirmemiştim tam. Şimdi kutunun ay düştüm ama en azından buraya düştüm. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Kutunun üstüne çıkacağız. Buradan da böyle. Hoppa. Şimdi şuradan. Hoppa. Ay kapanlarına değmememiz lazım. Arkadaşlar. Yok burası açılmıyor çocuk. Neresi açılıyor? Bak burada merdiven var. Allah be. Öldüm arkadaşlar. Ya böyle neden oluyor? Ben geri dünyaya uzaydan çıktım. <laughs> Dünyadan çıktım. Ya. Arkadaşlar. <laughs> Ee, hadi be, hadi be, hadi be. Yes, geçtik. De şimdi ha şuraya. Hoppa. Ay çıkamadım. Hop. Heh. Bahçeye mi atlayacağız?
give me them cookies back.
Ay dur dur. Kimin ne sesi geliyor?
Granny's coming to get you.
Git ya. İğrenç sesli.
Ah!
Sinirlen ya. Şimdi ne yapacağız? Burada kırık evi var. Lan ben burada sıkıştım. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Ha bu taraftan mı? Ha bu taraftan gidecekmiş. Hoppa. Çabuk olalım. Siz orada mısın? Ha. Şimdi asansörümüze basalım ve gidelim. Evet çok korkuyorum arkadaşlar ya. Bakalım. Çocuk da arkamdan geliyor ya. Uzun merdiven bakar mısınız? Yani bu kadar merdivende sen nasıl yaşamışsın bu yıllarda? Neneciğim yorulmuşsun. İğrenç nene. Bu arada nenenin hiç bıyığı çıkar mı, sakalı ya da? Hiç çıkmaz. Ben görmem. <laughs> Şimdi onları geçelim. Lim. Ölecektim. Ya ben burada çok zorlanıyorum. Şu çocuğu bir takip edelim diyeceğim. Ah! Zombiler. Bu çocuğu takip ediyorum arkadaşlar. Korka korka yapıyorum. Çünkü yürü bakalım. Ah! Arkadaşlar çok korktum. Yemin ederim <laughs> var ya.
Give me the cookies back.
Arkadaşlar. Yani yine mi nene? Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız hiç bilmiyorum ama yine bu çocuğu takip ediyorum. Yine burada bir yer buldum. Aa!
What?
Yine sinirlen böyle. Niye geri gidiyor?
Give me the cookies back.
Ya ben niye yaptım ki öyle? Ama uyu, uyu arkadaşlar uyuma, yani uyumuş şakası yaptı. İnanabiliyor musunuz? Ama çocuk ölmedi. Ben de gideyim dedim. Burada hiç konuşmadım arkadaşlar. Ama buradaydı. Aa, çocuk geliyor. Aa, düştüm ya. O zaman ben videoyu durdurup geçeceğim bir dakika. Evet arkadaşlar geçtim. Buradan buraya çok zor geçmiş. Merdivenden çıkalım arkadaşlar. Burada bir tane kapı var. Ee, burası neresi? Aa. Ana biz ne yapacağız burada lan? Arkadaşlar ne oluyor hiç haberim yok gerçekten. Kimden yarış mı yapıyoruz biz? Aa, süremiz var. Süre içinde yapmamız mı lazım? Arkadaşlar çok zor süremiz var. Aa, geçtim mi? Ne geçemedim mi? Hala mı? Oh geçtim mi? Hala mı? Ama stop. Evet şimdi geçtim, ne yapacağım? Of çok kötü oldu arkadaşlar. Bilmiyordum. Ya beni dünyaya alın ya artık. Neyse. Geldi. Koş koş. Koş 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 çabuk.
Evet. Aa, yeşil geldi bu sefer de değil mi? Bakayım bu sefer hangi renk gelecekmiş. Hmm, farklı renk geliyor. Ee, geldik bahçeye. Şimdi ne yapacağız acaba? Aa, şunu alalım. Ay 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 dur.
It's Granny! Oh! It's Granny!
Yanlış yaptım.
Give me the Granny! Oh! It's Come here, you! Give me the cookies back! Come here, you! Give me the cookies back!
Aa, arkadaşlar.
Oh, here, you!
Hepsi üstüme bastı. Arkadaşlar bir dakika. Ay kalbim durdu bir dakika. Arkadaşlar ben yapamıyorum gerçekten. Arkadaşlar ben çok korkuyorum ya. Ağaca tırmanalım. O zaman ağaca tırmanalım. Arkadaşlar korktum. Videonun sırası da yani böyle kötü bitmesin, ağaca tırmanamıyoruz. Bakın yukarıda ne var? Bakın gördünüz mü? Ama arkadaşlar yapamam. Çok fenalar. Bir sürü hepsinden nasıl dönüşüm? Gerçekten bir burada var. Bakın hemen göstereceğim. Arkadaşlar bir burada var. Bir şurada var. Bir burada var. Kaç tane olduğunu sayayım mı? Yuvarlakları bakın. Bu kadar. Bu kadarlar. Hepsi yemin ederim daha geliyorlar. Hepsi daha geliyorlar arkadaşlar. Bir sürü. Yemin ederim bir sürü. Ay bir dakika. Bir sürü şurada da var hepsi. Arkadaşlar bu kadar. Düşünün. Nasıl? Yani nasıl dövüşebilirsiniz? Onu düşünün. Bana fikir verebilir misiniz? Çok zor. Bu kadar. Gerçekten. Ben ne yapacağım ki? Zaten oyun bitti ya. Evet evet. Bunu yapınca zaten gidiyor bitiyor. Aynen. Çocuk da burada duruyormuş. Oyunda bu kadar kişi var. Bence biz geri dönelim ya. Evin içine girelim, korkuyorum. Ya ama arkadaşlar gerçekten korkuyorum. Titrendim ya. O zaman hemen şuraya bir şey yapacağım. Oo. Ve arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın ve hoşça kalın.